Selamünaleyküm. Hayırlı işler efendim. Kolay gelsin. Siz e, nalbure işiyle uğraşıyorsunuz bir bayan olarak.
Evet. Ee, eşimle birlikte hocam.
Eşinle, ha ben ilk defa gördüm bir bayan nalbure işiyle uğraşan. Benim mesleğim aynı zamanda da o yüzden dedim.
Ama baştan beri ama sonra eşimle birlikte oldu.
Ha çok iyi. Kolay gelsin, hayırlı işler. Dükkanı bırakıp gitmişsin, Cuma'ya mı gittin yoksa? <laughs> İyi maşallah. Şanslısın bak. Hanım sana yardımcı oluyor. Daha ne istiyorsun? İyi. Bu ara permolite çok zam yapmışsın öyle diyorlar. Spotta fiyatlar çok uygun diyorlar. Sizde pahalıymış öyle diyorlar. Çalışmıyor ama. <laughs> İyi. Allah hayırlı işler versin. Kolay gelsin inşallah.
Başkanım bizim